Merhabalar. Hiç beklemiyordunuz böyle bir girişi biliyorum. Ben YouTube'a giriyorum. Hadi bakayım. Oo.
Senin için.
Abla bu desteğin
Ben gelmem sarardı.
bizi çok mutlu etti. Neyse. Büşra beni gaza getirdi YouTube'a girmem konusunda. Dedi ki YouTube'da bir sen eksiktin. Sen de girersen sana olur. O yüzden YouTube'a girdim. Büşra şeye baktı, tarafa baktı. Size Seyde'yi falan atmadı.
Seyrey.
Seyde'yi. Şimdi biz Büşra beni arabayla aldı ve biz eski okulumuza geldik.
Oha kanka burası ne olmuş?
Ve mükemmel bir okul yapmışlar adeta bizim gitmemize binaen.
Şaka mı? Bir açıp bir bakalım. Oha ya.
Süper bir okul yapmışlar.
Şurada gözüküyor.
Evet siz göremezsiniz. Kanka doğru da göremezler. Büşra bizi buraya getirdi.
Şimdi gidiyoruz bu kadar.
Şimdi bu kadar. <laughs> Gördük kanka, iade ziyaret ve bu kadardı.
Araya gidebiliriz.
Arada ne ara be.
Yani oradan önünden geçebiliriz.
Yılların arası. Bilenler yoruma biz biliyoruz desinler arayı. <laughs> Ya Büşra araba kullandığı için pek tepki vermiyor ama böyle şeyleri güler normalde benim şeylerimi.
Gülerim. Aranın tadını bilenler bir like.
Tadını bilenler bir like.
Artı bir.
Neyse Allah. Şimdi kapatacağım.
Ay şura.
Ya Büşra ile Özer'in göremeyeceksiniz ama Büşra ile Özer'in ne diyebiliriz oraya bir ad koyacak olsak?
Belli mi? Göremiyorlar. Yani bilemedim.
Tanışmasına kanka kaynaşmasına vesile bir çardak orası.
Evet.
Neyse birazdan açacağız. Şu an kapatıyoruz. Büşra kapanış yap.
Çok görüşürüz. Araya geldik mi orada?
Yok elini şöyle kapanış yap.
He.
Oradan tekrardan geldik. Planımızı çünkü revize ettik. Biz Centrum'a gidiyoruz. Ben çünkü Centrum'a hiç gitmedim hayatımda. Ve bugün Centrum gezeceğiz Büşra'yla. Yollara düştük.
Güneşim soluyor.
Öyle. Neyse Centrum'u da açacağım. Biz Centrum'a geldik.
Ben şaşı değilim bu arada. Şaşı gözüküyorum ama.
Evet niye öyle ben de anlamadım ya. Annem de kamerada.
Belki de şaşıyımdır.
Ama kanka ben bunu anlamayacak mıyım? Ne? Ben de mi şaşayım? Hayır şaşı falan değil Büşra. Centrum'a geldik. Ben ilk defa Centrum'a geldim ve Miniso'yu gördük. Doğru telaffuz ediyorumdur umarım.
Miniso.
Evet ve oradan şimdi bir şeyler bakacağız. Bu arada güzelmiş. Ben beğendim şahsen.
Ya çok zengin AVM.
Böyle zengin AVM'si bir tık. Benim gelmediğim kadar var yani.
Zaten batmadığı buradan anlaşılıyor. Zenginler geliyor ve burayı kalkındırıyor yani.
Ve batırmıyorlar. Kalkındırıyorlar. Harbiden kalkındırıyorlar. O şekil. Oha burası falan güzel kanka. Ne ki bura? Burger King'inse eğer yani.
Bilmiyorum. Yok burger'ın mı?
Kanka eğer öyle bir şeyse.
Acıktım lan bir de.
Evet, bu şekilde giriyoruz. Kanka. Müthiş.
Bakalım bir.
Şöyle şey abi, müthiş, müthiş, müthiş. Ve şu an kapatacağım. Biraz gezeceğiz, sonra açacağım. Evet. Şimdi burada şeyi göstersen az önce beğendiğimiz aynen.
Hiçbir şey mi?
Mükemmel bir şey bulduk.
Ay şunun tatlışlığına bakın.
Dünyanın en güzel şeyi. Süper. Ama fiyatı?
800 lira.
Evet. Fiyatı 800 lira maalesef.
Korkunç. Nerede gördün sen 800 olduğunu?
Kanka bir şey diyeyim mi? O 200 lira olsa ben onu alırdım bu arada.
Ha evet bak şu 500 lira.
O kaç para olsa alırdın onu?
200 olsa alırdım ben de.
300 olsa alır mıydın?
Almazdım.
Ben 300 olsa da alırdım kanka.
Almazdım. 500 olsa.
Şimdi şurada bizi göstereceğim size.
Efendim anne?
Birazcık net değiliz ama bu biziz.
Var anne. Tamam.
Hep şöyle şeyler istemişimdir.
Sen ne zaman geleceksin?
Ama hiçbir zaman böyle şeylere para vermedim.
Tamam.
Benim için de alacak biri olmadı hiçbir zaman.
Herhalde.
Zaten birinin almasını istemezdim. Kendim almak isterdim. Her şey çok güzel. Gerçekten güzel bir şekilde. Şunu göstereyim ben de. Çok beğendim.
Çok güzel.
Büşra da
Şaka yaptım. Çok güzel demedim biraz önce. Şu an kameralara oynadım.
evet, kameralar oynadı. Büşra da bunu çok beğendi. Ben de bunu mutasyon.
Ben şişesini çok beğendim bunun.
Kanka bu ne biliyor musun? Bak tam olarak bunun ne olduğunu söyleyeyim mi sana?
Şarap şişesi gibi bir şey mi ne?
Hayır kanka. Bu bowling'deki labut.
Aa evet.
Bu bowling'deki labut yani.
Evet evet.
Başka şey ama bu üniversitede mesela şöyle görüyorsun bakın.
İşte ama o Stanley, anladın mı?
Açıyorum böyle.
Hadi gel.
Evet.
Böyle bayağı tatlı şeyler var arkadaşlar.
Süper, süper, süper. Yani Stitch'li her şey biz zaten ekstrem bayılıyoruz.
Ay evet. Mesela
Evet derken işte ben de az önce o sorunu yaşadım. Bakıyorsun ama
ne kadar bu? 350.
kanka abartmasın ya.
Ya mesela ne bu yani?
Aa,
Ah, arkadaşlar.
süper. Bunu çalalım.
Ha. Bana göster. Gerizekalı.
<laughs> Çok tatlı. Ağzım sürekli açık ya. Bunu bir halletmem lazım.
Çantalar.
Yarışır bu arada.
Ne kadarmış o?
Zorbalık yükleniyor.
Hayır.
700.
O daha çok hak ediyor parayı.
Evet. Anlat kanka.
Esin bana bunu hediye aldı. İnci tozu. Şimdi bunu açacağız. Yani size çok gösteremeyebilirim ama.
Niye?
Çünkü dökülür falan.
Ha evet. Şöyle açarsan pek dökülmez.
Kanka çok güzel bir şey.
Kanka bu çok az.
Kanka hayır. Onun zaten bir şey değil mi?
Bunu nasıl açacağım ki?
Bak ver.
Sakın dökme.
Şöyle öncelikle düzlüyoruz.
He, döndürerek.
Bak. Gördün mü? Elini bir kez şuraya dokandır.
Oha dur. Dur. Ha neyse elimle yapayım. Ha.
Müthiş bir şey ya. Bak. Güzel oldu değil mi parmağı?
Çocuk eli gibi oldu aynı.
Aradaki
Neyse tamam. Kapat sen onu çaktırmadan.
işte böyle bir şey. İnce bir iş yapıyorum. Yaptım. Güzel bir.
Her tarafın parlıyor. İyice kapattın mı?
Kanka tabii ki de. Olmadı içine dökülür en fazla.
Dökülmez. Çok değerli.
Yeni bir alet aldık. Burada Centrum'u gezdik. Centrum aslında potansiyeli var. Isparta için potansiyel taşıyan bir yer.
Çok özür dilerim.
Potansiyel taşıyan bir AVM ama içinde o kadar az alışveriş mağazası vardı ki hani bir elin 5 parmağını geçmez.
Ya ben arabayı çalıştırmadım ki.
Bu denli pek memnun kalamadım.
Alıklığı gördünüz mü? Arabayı çalıştırmadan gitmeye çalıştım. Ben yapıyorum bunu arada.
<laughs>
İnşallah telefon düşmez bacım.
Evet. Anlatmak istediğim şey var mı?
Hiç yok.
Tamam, benim de şu anlık yok. Çünkü yola çıktık, dikkatli olmamız lazım.
Zaten ben gözükmüyorum şu an sallanan şeylerden.
Acemi bir şoför var yanımda. Yani benim de <laughs> açacağım biraz.
Bayağı yedi şimdi.
Makarnacıya geldik. Makarna yiyeceğiz.
Bilmiyorum ki aşkım, benim bu saatte canım döner çekmiyor herhalde.
Ve makarnamız süper. Penne Alfredo.
Kafelerdeyiz, gel.
Sürekli penne Alfredo yiyoruz. Deli gibi.
Tamam gel.
Bu şekilde. Birazdan Büşra'yı da çekeceğim.
Elit dönerden al.
Merhabalar. Biz makarna yedik.
Makarnayı da çektin mi?
Sen çektim.
Çekmek için eline aldın ve unuttun galiba.
Yok çektim.
Ha.
Biraz çektim. Sonra Özer'le Rümeysa abla geldi.
Nefise. Rümeysa Antalya'da. <laughs>
Evet, Nefise abla geldi. Buradan özür diliyorum. Sonra işte ne yaptık? <gasps> Biz çok kötü bir olay yaşadık.
Ne zaman?
Kanka otoparkta.
Ha, anlat be.
Yani gerçekten inanılmaz kötü bir olaydı. Biz otoparka çıkılacak yerden girdik ve karşımızdan araba geldi. Ve arkamızdan da araba geldi. Oradan da bir tane araba çıkmak istedi. Biz kilitledik orayı. <laughs> Ve geri geri çıkamıyoruz. Hani o an ikimizin tek düşündüğü şey kontak kapatıp oradan <laughs> ayrılmak.
Aynen öyle. Korkunçtu yani.
Neyse sonra Allah'tan abi.
Ve ben dışında herkes zaten üstüne düşeni yaptı ve beni oradan kurtardılar ama kesin çok sövdüler.
Evet. Evet. Bak çünkü yol şöyle hani biz dümdüz, direksiyon dümdüzken oradan çıkamayız zaten. Direksiyonu kırması lazım şu an. Ama o stresle aklına gelmedi tabii yavru çocuğumun. Onun hiçbir suçu günahı yok. Tamamen otopark görevlileri ya da Isparta Belediyesi suçsuz ama suçlu suçlu.
Neyse öyle bir an yaşadık yani. Korkutucuydu, ürkütücüydü ama atlattık yani. Bunlar hep sana tecrübe.
Evet.
Bir dahakine mesela o otoparka nereden gireceğini artık beynine kazıdık senin. Değil mi?
Evet.
Az önce çevirmeye girmek istedi Büşra kendi hür iradesiyle.
O kadar U dönüşü yaptık ve hani normal bir U dönüşü değil. Turlaman gerekiyor oradan U dönüşü yapmak için.
Bayağı.
Yani Isparta'nın o kadar abartmayayım ama bayağı bir turlayıp U dönüşü yaptık.
Çarşının göbeğini turlayıp tekrardan
O kısma gelmen gerekiyor.
hani belediyenin önüne geldik tekrardan. Karşı yoldan öbür yola geçtik uzun giderekten. Ama çevirmediler bizi yani. Çevirmek çok istiyordu Büşra ama çevirmediler. Bir dahaki sefere. Bütün pasaportunu falan hazırlamıştı aslında.
Aynen öyle. Pasaport.
<laughs> Yani bütün vizesi hazırdı ama emniyet kemeri takılı değildi.
Bütün vizem hazırdı.
Onu da ben söyledim yani. Bu kadardı. YouTube videom sadece Büşra özel bir videoydu bu arada.
Çok sağ ol.
Büşra inşallah bunu güzel izlersin.
Hemen editlersen hemen izleyeceğim.
Hemen editleyeceğim.
Ben niye şaşı çıkıyorum?
Kanka çünkü bu tarafa bakıyorsun ondan olabilir.
Ama çok orantısız oluyor bak.
Hayır, şaşı değilsin sen. Büşra normalde sarışın ve renkli gözlü bir kız hani. Belli olmuyor.
Ne alaka ya?
Ya benim telefon biraz kötü çekiyor da belli olmuyor yani ne kadar güzel oldu.
Konumuzla ne alakası var? <laughs> Ya salak, sen daha güzelsin.
Neyse görüşürüz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutun.
Ebene.
Çünkü size paylaşmayacağım. Şaka şaka, abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Bir şey demek ister misin Büşra?
Yo, yani çok keyifli bir gündü. Teşekkür ediyorum emeği geçen herkese.
Bir anda. Bir anda.
Şu an çok kilit bir yere girdik mesela.
Evet, o zaman görüşürüz.
Evet, hadi bye.
<laughs>